Ey kanlı alın! Ağır zulüm gürzünü köşkünün altın yaldızlı duvarına as süslesin diye. Al kanlı bir kefenle donat otağını, can yakarak parlat matem sığınağı olan meşalelerini. Mezar çukurlarının karanlık ağızları, kin ve kahır dişlerine benzeyen kemikleri hatırlasın zulümlerini sonsuza dek senin. Ey alnındaki kara yazı, binlerce kanlı mezara kitabe olan zalim! Ey bir hayale feda eden binlerce gerçeği! Ey demirden eliyle kazıp milletin mezarını, hayatın ışıklı ufuklarını darmadağınık eden, gecenin şiddetli karanlıklarını ruha karıştıran, sen ey fikir güneşinin ışıklarını yerle bir eden, ölülerin kemikleri gibi darmadağın eden, ey matem saçılan evceyizlerin yıkıcısı, kudurmuş bir ata benzeyen zulmün altında çiğnenenlerin, mezarı üstünde açılmış gül goncası mıdır devlet tacın? Tutmuşsa da fikir alemlerini şöhretin, zannetme ki sebep hükümet tacını giymendir. Bunun sebebi mezarında çimen bitmiş sadilerdir. Sadilerin mezarı evet bir avuç toprak. Tahtınsa bir cihan ki sanki ona gökler sığacak. Lakin o mezara bence feda taht ve tacın. Mezara çekilip de sesini kesenlerin son feryatlarına değmez bu gürültü saltanatın. Komik gelir ibretli bakışlarıma bu trajedin. Binlerce ülkeyi milleti yok eden feleğin pençesi, bir kişiyi şüphesiz ebedi kılmamak gerek. Geçmiş ki işte mezarların ötesidir. Milletlerin ziyaretçisiz kalmış türbesidir. Bakışlarını çevirsen karanlık çukuruna, milletlere gözün ilişir ceset namına. Hükümdarların o darmadağın cephesini, atalarının kemiklerini, çökmüş mezarını ibretle göz önüne al da bir düşün. Çoktur bu kadar dağda bir tutam toprak için. Ülkeler alan o büyük Napolyon'un bir çukurdur kazandığı şey. İşte bak onun en son tahtı matemli mezarıdır.
Akreplerin sohbet arkadaşı, yılanlar dostudur. Yer kalmamış yüce sarayına bak da utan. Matem saraylarıyla dolu bütün vatan. Buyruklarına bütün dünyayı boyun eğdiren atalarının, bugün düşünürsek değil iken toprak dolan ağızları feryada muktedir. Hala senin bu böbürlenip durman nedir? Sözde kahramanlık edip binlerce camiye baskın yaptırdın. Yiğitlik taslayıp birçok hak erini astırdın. Ne Allah'tan haya ettin, ne peygamberden utandın. Dinin yüce Kâbesini devirdin, yerle bir ettin. Milletin kahramanlarını tuttun, bir bir öldürdün. Bütün doğuyu ağlattın. Bütün batıyı güldürdün. Hayır, hiçbir gülen yok. Sızlıyor batının da vicdanı. Mazlum cesetlerinin sergisi gibi görüp İran toprağını. O Sadiler, o hafızlar, o Firdevsi, o Raziler, Gazaliler, o Kutbüddin, o Sadüddin, o Kadıler yetiştirmiş o örfinin, o birçok irfan güneşinin ışığında aydınlanmış bu gölgesi dünyanın, bugün bir bölük cahil eşkıyanın zulmü altındadır. Nedir gizli olan sırrı bilmem bunda Allah'ın. Hayır, bunları Allah'a dayandırmakta yok mana. Yataklık etmez caniye haşa bir an bile Mevla. Ey yiğitlik iddiasında bulunan, ey şah, çağımız zulmü kaldırmaz. Hata etmektesin, eğer diyorsan kimse aldırmaz. Bu baskıya artık bir son ver ki gelecek, karanlık derler ama işte pek açık yıkımın olacak.